Ondan sonra işte zaman gelince de kız çıkıyor. Buraya dördünüzü nasıl sığdıracağımız bilmiyorum. Herkes görünmeyebilir ama bir şekilde bir karışıklık falan, zaten yer değişikliği olur. İçinizden geldiği gibi biraz hareket edin. Biz bir bakalım, ona göre yer düzenlemesini sonra yaparız.
Tamam.
Şimdi ha, şimdi şeyin zamanlamasını da vereyim de şimdi şu... Neyse bu konuşmalar oldu. Gittiler geldiler. Şunlar oldu bunlar oldu. Sen odaya gitmeyi, şu baba uzun bir lafa başlıyor ya.
Hı, oldu.
Gene bak uzun bir lafa dayanamayacağım duygusuyla yarısında git.
Hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bana düşünüyorum gene böyle bilimsel, yarı bilimsel, bilmem ne, ha,
Hı hı.
Olasılık molasılık falan.
olasılık olasılık <laughs> şeylerine başladı gibi.
Tamam.
Falan gibi artık böyle dayanamayıp sen odana gidip kapıyı da kapat.
Titreşimden yüze alsan
İyi misin kuzucuğum?
olur mu?
Hadi ezber alalım. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Bak
Doğu doğu doğu.
Hadi Doğu.
bu sefer şey olur, önlerini kapat.
Hadi hadi. Ezber alalım.
Benim cebimden para alan oldu mu?
Böyle açılıyor ya.
Ne diyorsun oğlum?
Koridor oradan.
Para diyorum para. Benim cebimden para alan oldu mu? üç yüz lira uçmuş.
Ona bir...
Böyle şey oluyor ya.
Ne o ya, ne parası?
yedi yüz lira vardı montun cebinde, üç yüzü yok.
üç yüz mü? İyice baktın mı? Nerede duruyordu?
Burada işte montun üst cebinde asılıydı burada.
Emin misin? Bak başka yere koyup unutmuş olmayasın.
İyi saydın mı?
Ne demek emin misin iyi saydım mı ya? Eve geldiğimde yedi yüz vardı, üç yüzü gitmiş diyorum sadece, kim varsa çıkarsın.
Kim aldıysa çıkarsın ne demek ya? Kim alacak senin paranı bu evde?
Yok canım, almak falan olur mu öyle şey? Düşmüştür. Evde mi kayboldu bakalım, hatırlamaya çalış.
Benim cebimden para alan oldu mu?
Ne diyorsun oğlum?
Para diyorum para. Benim cebimden para alan oldu mu?
<laughs> Ya sen de ne de kurulmuş şey gibi oş diye geldin hemen. Öyle, öyle hiç öyle değil. Hayat öyle değil bak. Senin tam tersine şey olman lazım yani. Sakinleştirme şeyin ters yalnız öyle panik içinde bakıp da olayı büyütme değil. Ya hatta katiller falan bir kendi belli eder heyecanını gizleyemez falan ya, ya güler ya bir şey yapar. <laughs> Suçu olan.
Ne demek emin misin iyi saydım ya? yedi yüz lira vardı eve geldiğimde, üç yüzü gitmiş diyorum size.
Yani böyle bir o oraya yürüsün, bu buraya falan, böyle bir karışıklık olsun. Konuşmalar bir ne olduğu anlaşılmayan bir pislik olmalı yani, böyle daha kirli bir ortam. Şimdi sırası gelen konuşuyor gibi böyle bir düzenli bir şey olmamalı. Herkes lafını bekliyor gibi oluyor. Sen daha erken çık. Anne yani böyle bir arabulucu gibi ama sen tabii bir zihninin bir tarafında da babayla, babadan şüpheleniyorsun hafif.
Babadan şüphelenme
Ama tabii onu asla belli etmiyorsun şeye, oğlana. Yani alır yürür oradan. Zaten o senin baban falan, babasına fazla nefret ediyor bu çocuk. Gerek, gereksiz bir şey yaptık diye bir endişe duymuştun gündüz ya.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi bir de bu olaydan sonra onun için çok şey yapmazsın ama kendi içinde yaşadığın bir şey o.
Bakışlarda belli olur genelde.
Ha, bakışlarında belli olacak bir şey. Ama tabii onu belli edeceğim diye yani böyle yan gözle babaya falan bakma. Onu demek istemiyorum. <laughs> Tamam.
Abi sakin ol sen de.
Yürü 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 Erdoğan. Evet ya. Erdoğan çıkıyor ki.
O ikinizin konuşmaları fena çalışmıyor aslında. Kız kardeşle değil mi? O şey.
Evet evet.
Bir de normal daha şey deneyeyim mi? Daha sakin. Yoksa böyle atarlı devam mı edeyim?
Vallahi şimdi atarlı sen olmazsan atarlı davranacak insan kalmıyor.
Ha peki o zaman atarlı yapayım ben hep.
Çünkü suçlaması hakkında ne demek ya şimdi hadi o anne şeyiyle söyleyemiyor. Baba da suçluluk duygusuyla belki. Sen söyle.
Ben yaparım.
Ha.
Konuşmayı öğren.
Şuna bak ya, bizi suçluyor aklınca.
Yavaş.
Ya bırak ya.
Olur mu öyle şey ya? Olmaz tabii.
Bir şey yapmayın ya, Allah Allah.
Kim aldıysa çıkarsın dedim. Sen neye alındın?
Bir şey vardı o.
Sen erken çıkıyorsun bence. Daha geç çık.
Yani bu, bu kadar erken çıkmayayım mı?
Çünkü bağırış şekli de değişti ya şimdi.
Evet ben de bağırış niye o kadar az dedim.
Daha iyi, bu daha iyi.
Daha mı iyi?
Direkt suçlama değil de önce bir sorma.
Evet.